Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Ya bu zamana kadar hep söylüyorduk, bizim başıboş bırakılmış, sahibi tarafından terk edilmiş Garip buraya geldi arkadaşlar. Burada biz sahiplendiririz diye düşünürken bütün farelerin bir numaralı düşmanı olduğunu gördük. Ve bize gerçekten çok fayda sağladı. Sizler de arkadaşlar dediniz ki garibi işte tıraş et, tıraş et, tıraş et, tıraş et. Ve bugün o gün arkadaşlar, ben uğraştım ama olmadı. Bugün Mehmet Hoca sağ olsun garibin e, tüylerinin kırkılmasında bana yardımcı oluyor. Serdar veterinerimiz sağ olsun, o da onun eşliğinde. Bugün garibin arkadaşlar tıraş edilme günü. Ben daha önce uğraştım, neden olmadı? Arkadaşlar makine girmiyor, makas girmiyor. O kadar çok e, topak topak olmuş ki tüyleri. Kendini de yıkatmıyor. Ondan dolayı biz de onu daha büyük bir makasla bugün tıraş ediyoruz arkadaşlar. Gelin hep birlikte isterseniz garibin tıraş olmasını izleyelim. Bıdı. Aferin Bıdı. Evet arkadaşlar, garibin tedavi süreci de başlıyor. Şu sağ ve sol omuzlarda, oralara şimdi antibiyotik krem uygulaması da yapacağız. Şimdi görmüş olduğunuz gibi tüyü gerçekten çok fazla uzamasından dolayı ve sahibi tarafından da bırakılmasından uzun süre dışarıda kalmış. Ondan dolayı garip de arkadaşlar. Kızım. Aferin kızıma benim. Aferin garibe. Aferin garibime benim. Şimdi yavaş yavaş kesim işlemini yapıyoruz arkadaşlar.
Vereceksin, şey yapacaksın. Yemeği az vereceksin.
Abi fa- fare yakalayıp kendi fareleri yiyor. Ondan dolayı bu kadar da kilo aldı.
O zaman hiçbir şey yemeyecek, vermeyecek.
Vermeyeceğiz bir şey. Fare çok yediği için acayip dehşet kilo alıyor. Dedi ki köpeğe çok iyi yıkamanız lazım dedi.
Hakan abi.
Yok, tüyleri pamuk gibi olacak.
Tabii.
Bu köpeğin pamuk gibi olma şansı yok. Me- mec- Aynen, onun mecburen böyle kesiyoruz.
Bunu abi koyunları kırkıyorlar ya, o bile zor kırkıyor.
Ama bundan sonraki süreçte güzelce de bir banyosunu yaptıracağız. Tertemiz çıkacak. Abi bit ilacı yapıyorum fayda etmiyor. Şunu yapıyorum fayda etmiyor. Ama şimdi çok güzel olacak.
Aynen. Rahatlayacak abi.
Ayaklar kalsın.
Yok yok, o fazlalıkları al abi.
Şuralar olacak.
Evet evet, fazla uzamış tüm tüyleri al. Baksana ayakları da şey olmuş, onları al abi komple. Yumak yumak olmuş.
Kaç yaşındadır?
Sekiz, dokuz.
sekiz dokuz var değil mi? İnşallah bunu büyüten sahibi izliyordur. Evet arkadaşlar. Bayağı yorucu bir kırpma işlemi gerçekleştirdik. Şimdi burada birkaç bilgi verelim. Bu garip arkadaşlar, yani sahibi tahminimize göre en az bir yıl önce garibi başıboş bırakmış. E, Serdar'ım dezenfektan var. O dezenfektanla da şuraya bir daha tedavisi devam edecek. Serdar'ım şunu bir ilk önce sık da şu dezenfektanı bir orta bölüme bir de yanlara. Onu biraz kızım. Aferin benim kızıma. Evet çok güzel çok güzel. Bir de yan taraflara. Harika. Bir de diğer tarafa.
Bir de penisilin yapacağız buna.
Tamam. Bit ilacını birazdan yapıyoruz değil mi?
Abi bit ilacını önce bit ilacı yapacağız, sonra yarın hava iyi olursa yıkayacağız abi ılık suyla.
Yıkama işlemi. Tamam. Şu e, boyun tüylerinden de tamam, dezenfektan yeterli. Boyun tüylerini de biraz şey yapalım, alalım Serdar'ım. Eline sağlık. Gel, nereye gidiyorsun kız? Evet. Şimdi bir yıl gibi bir süre içerisinde başıboş bırakılmış. Şunu da söylemek istemiyorum. Ya belki de kaybettiler bu köpeği. Yani azıttı deyip de birilerini de önyargılı davranıp suçlamak da çok doğru değil. Zaten eğer bunu başıboş bırakmışlarsa sokağa, onlarda ne merhamet var ne vicdan. Ben onlara insan bile demiyorum arkadaşlar. Ama kaybedilmiş bir köpek de olabilir. Çünkü tüylerini veterinerden Bir makine aldık arkadaşlar, girmiyor. Makine tıraş etmiyor. Onun için böyle bir yöntem. Bununla harika oldu. Evet evet evet. Oraları al Serdar. Onun için bu yöntemle topak topak olmuş tüm yerleri aldık.
Artık keçeyi boş ver, betonlaşmış abi.
Değil mi? Ete birleşmiş bazı yerler.
Aynen öyle.
Onun için uzun zamandır işte işlerimiz falan dedik, yapacağız edeceğiz falan, bugüne nasip oldu. Şu tepede biraz daha kaldı, o çirkin duruyor. Orayı da evet, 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 evet. Evet, bak sana hırladı. <laughs> Sana hırladı.
Kendine geliyor yavaş yavaş.
<laughs> Kendine geliyor arkadaşlar. Ben şimdi buna makas almıştım daha önce yaparım diye. Ama yok kesinlikle. Şimdi Garip'te bir de arkadaşlar ensenin alt tarafında apse oluşmuş. Yarın da veterinerde onun tedavisini yaptıracağız. Bit ilaçları, yeniden yıkanmalar vesaire derken. Garip bir görelim bakalım kızım. Aferin kızıma ya. Nasıl da çıktı topalak topalak. <laughs> He? Aferin. Kız sen çok güzelmişsin ya. Sen çok güzelmişsin. Garip. Fare yakalayacağız mı kızım? Vallahi yarın seni bir yıkayacağım, bir yıkayacağım. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Evet arkadaşlar, bugün Garip'in ilk kırpmasıyla birlikte tedavilerine başladık. Bundan sonraki, evet, makineyle alacağız tüy yumuşadıktan sonra.
Ha, tüyü yumuşasın. Bir de makineyle alacağız abi.
Ondan sonra Garip'i gençleştiriyoruz arkadaşlar, tanıyamayacaksınız. E, bit ilaçları falan hepsini yeniden, iç dış parazitleri efendim.
Normalde kesime izin vermiyordu abi. Kesime izin vermiyordu. Sedatif uyguladık, sarhoşluk.
Tabii hafif sarhoşluk uyguladık ama bir sıkıntı yok.
He.
Veteriner hekimimiz Serdar kardeşimiz yanımızda. Onun için <laughs> garip kız uyuyacak mı? Bu gece fareleri, fareler seni bekliyor, seni fareler. Bak kuyruğu vardı. Fareler bu gece cirit atar garip.
Fare değil galiba.
Evet arkadaşlar, garibin ilk tedavi süreci ve onun temizlenmesini şükürler olsun bugün yaptık. Buradan bu isteği bize söyleyen tüm dostlara selam olsun. Başta Hüseyin Keleşo'ya selam olsun. Biz de üzerimize düşeni yaptık. Gerçekten bunun sevabı yani tartışılmaz. Bugünümüze şükürler olsun. Serdar'cığım eline sağlık.
Aynen.
Vallahi.
Buradan teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Özellikle Hüseyin Keleşe'ye.
Evet, Hüseyin Keleşo bizi hızlı bir şekilde harekete geçirdi. Biz de gerekli olan müdahaleyi yaptık. Bugüneymiş nasip. Şükürler olsun. Bundan sonraki süreçte daha güzel olacak. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler. Hoşça kalın arkadaşlar.